Arkadaşlar bize verilenlere göre A E'nin kaç santimetre olduğunu sormuş. A E'ye x diyelim ve şuradaki açıya da alfa diyelim. Buraya da beta diyelim. Buradaki açı doksan derece. Öyleyse alfa ile beta'nın toplamı demek ki doksan dereceymiş. D E C üçgeninde de şuraya alfa deriz. Çünkü beta ile alfanın toplamı doksan olmalı. Burası doksan derece olduğu için. Aynı şekilde buradaki açıya da beta deriz. Çünkü beta ile alfanın toplamı yine doksan derece olacak. Bu yüzden yapıyoruz. İki üçgende açı açı benzerliği var. Öyleyse oranları kullanalım. Buradaki üçgende alfanın karşısında altı var. doksanın karşısında da x ile dördün toplamı var. X artı dört diyoruz. Diğer üçgende de alfanın karşısından başlayacağız yine. dört var. Ve doksanın karşısında da sekiz var. İçler dışlar çarpımı yapalım. altı kere sekiz kırk sekiz. dört ile x'i çarptık dört x. dört ile dört çarptık on altı. on altıyı bu tarafa alırsak otuz iki eşittir dört x gelecek. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde x eşittir sekiz gelmiş olacak.